Ege bu sefer
Evet, bundan önceki derslerde şimdi bugün neden bahsettik? Git'ten bahsettik. Şimdi H T M L C S S'le devam ediyorduk. H T M L C S S'te kullanacağımız bir framework'ten bahsettik. Framework'ün ismi Bootstrap. Bu Bootstrap framework'ünde neler var? Framework'te kastımız neydi bizim? Daha önceden işte framework'lerden söz ederken nasıl anlatıyorduk? İşte kütüphaneler, işte C S S kodlarının ortak kullanım için daha sonra toplandığı bir şey. İşte C S S framework'ü veya işte JavaScript kodları var. JavaScript kodlarını kullanacağız. İşte Bootstrap'in JavaScript kodlarını kullanacağız. O zaman işte Bootstrap burada bizim için hem bir C S S hem de JavaScript için bir ikisini de kodlarını birleştiren bir tane framework. İşte biz bunu mobilde daha kolay yazabilmek için işte sürekli kullanacağımız U I elementlerini, yani kullanıcı grafikleri, kullanıcı arayüz elementlerini
User interface.
daha hızlı kullanalım, daha hızlı projeler geliştirelim diye Bootstrap'ı kullanıyoruz. Şimdi Bootstrap'in işte şu anki sürümü ne? üç nokta otuz yedi diyor. dört, Bootstrap dört çıkacak. Ee, biz burada Bootstrap'i nasıl yüklüyoruz? Burada size bahsetmek istediğim iki bölüm vardı. Birisi işte Bower, birisi N P M. Paket manager'lar var. Package manager'lar var. Yani paket yönetim programları var. İşte paket yönetim programı ne? Ben mesela işte bir, bir, bir şey yükleyeceğim. Ne yükleyeceğim bilgisayarıma? Projeme bir şey yükleyeceğim. Bower'dan bahsedelim. Mesela işte ben jQuery yükleyeceğim. Veya işte Bootstrap yükleyeceğim. Veya Bootstrap'le yazılmış mesela GitHub'tan bir şey görüyorum falan hani. Oradan bir slider görüyorum. Slider'ı yükleyeceğim. Bir özelliği kullanacağım. İşte başka bir şey buluyorum. Ne buluyorum? En son ne kullandım mesela işte internetten bulup böyle plugin gibi yüklediğimiz şeyler falan var ya, third party şeyler böyle bizim.
Layer slider'ı kullandım.
İşte tamam, slider dedik. Bir örnek slider verdik.
Pop-up.
Pop-up için ayrıca bir işte JavaScript, C S S dosyaları vesaire yükleyeceğiz. Şimdi bunları normalde internetten gidip ne yapıyoruz?
Map.
İnternet sitesinden indiriyoruz işte ilgili şeyin. Veya gidiyoruz GitHub'tan buluyoruz, indiriyoruz vesaire. Bunların o indirdiğimiz şeylerin güncel olmama ihtimali var, değil mi? Veya işte başka bir yerden indiriyor olabiliriz. Her zaman bazen böyle mesela siteler oluyor. Siteleri slider ararken işte top yirmi beş slider diyor. Giriyoruz oraya, oradan buluyoruz, oradan indiriyoruz falan. Bir sürü alakasız dosya birilerinin şeyinden Host, hostinginden, neyindense veya işte oradan indiriyoruz. Bu sefer eee, proje dosyalarımız bir dağınık oluyor. İki, onların güncellemesini yapacağımız zaman nereden yapacağız bilmiyoruz mesela. Yeni versiyon çıkmış. İşte bir bug'ı varmış bizim kullandığımız slider'ın. İşte iPhone altıda işte şu browser'da, şu Safari'de, şu versiyonda çalışmıyormuş. Bizim bunu güncellememiz lazım. Adamlar da güncellemiş kendi versiyonlarını. Ama biz mesela güncellememişiz. İşte bizim de güncellememiz lazım falan. Bunları böyle tek elden yönetebilmek için paket yöneticileri kullanılıyor. İşte paket yöneticisi birinin ismi Bower mesela. Ben işte Bower install yazıyorum terminalimden. Bower yüklüyorum önce bilgisayarıma. Ondan sonra Bower install Bootstrap yazıyorum. Bootstrap'i çekiyor bana. Veya işte Bower install jQuery yazıyorum. jQuery çekiyor. Bunların hepsini Bower Components diye bir klasörün içerisine atıyor. Şimdi bunun Bower'ın hangi özellikleri var ona bakalım. Bootstrap'e geçmeden önce bunları da bilelim ki bunlarla da işlemler yapabilelim o sırada. Bower'ı bir kere nasıl yüklüyoruz bilgisayarımızda? Şimdi Node nokta J S'ten bahsetmiştik ya. Node nokta J S'in e, bilgisayarımızda Node nokta J S yüklü olduğunu varsayalım. Tamam mı? Yüklemeyenler yüklesin Node nokta J S'i bilgisayarına. Direkt Node nokta J S'e girelim. Node nokta J S'ten yükleyelim. Aslında biz şimdi Bower yükleyeceğiz ya. Bower'ı da başka bir paket yöneticisiyle yükleyeceğiz. O da Node paket yükleyicisiyle yükleyeceğiz. Bower daha çok böyle C S S, JavaScript işleri için frontend tarafında eee,
L T S mi Current mi?
current versiyon, L T S indir, L T S indir. Frontend tarafında kullanacağımız kodlar için bir paket yöneticisi. N P M diye bir şey var bir de. N P M de Node nokta J S için bir paket yöneticisi. Node nokta J S paketlerini, Node nokta J S modüllerini, Node nokta J S programlarını neyse artık Node nokta J S'le yazılmış, Node nokta J S'le çalışan şeyleri indirmek için bir paket yöneticisi. N P M de bu.
Tamam.
Tamam mı? N P M'i kullanmak için işte Node yüklü olacak ki bilgisayarımızda. Ona göre zaten biz N P M'le bir şey çekiyorsak çektiğimiz şey Node modülü. Onu çalıştırabilmemiz için Node nokta J S'in yüklü olması lazım. Şimdi Bower'da aslında bir Node uygulaması, öyle diyelim. Ben buradan terminalimden giriyorum.